Günaydın, benimle sendromlu bir pazartesiye hoş geldin. Buna hazır mısın bilmiyorum ama ben değilim. Saçlarımı düzleştirecektim ama böyle kalmasına karar verdim. Böyle kalsın diyorsan beğen. Kalmasın diyorsan <laughs> öyle. Hadi bakalım. Başlayalım. Şimdi yirmi dakikada falan hazırlandım. Odamın da kusuruna bakmayın, şöyle kapatayım. yirmi dakikada falan hazırlandım çünkü geç kalıyorum. Çünkü neden? Ee, pazartesi. Ee, şimdi okula gideceğim. İlk dersim okulda. Ondan sonrakiler hastanede. Bakalım beraber bir gün geçirelim. Bu ne diye sorarsanız halı yıkadım. Şöyle. <laughs> Hadi gidelim bakalım. Gidiyoruz. on beş dakika var ve biz taksi aramaya gidiyoruz. Taksi. Sorunu da çözdüm. Aseton meselesi. Şöyle.
Borcumuz ne kadar?
Sonunda okula gelebildik. Bu şekilde okul. Burası Nahçıvan Devlet Üniversitesi. Şimdi biz derslerimizi bir muhazire bir de seminer olarak görüyoruz. Muhazire derslerini hoca bize anlatıyor. Seminer derslerine ya biz sözlü oluyoruz ya da hasta bakıyoruz. O şekilde ilerliyor. Şimdi her gün bir tane muhazire dersim var. Bugünkü dersim ilk ve acil yardım. Diğer bir dersim için hastaneye gidiyorum. Bu da manzaram. Doğum merkezi karşıdaki de. Kara göründü. Ee, ortalama bir on beş dakikada geldim. on beş dakikadır yürüyorum. Şöyle göstereyim. Ee, acil bölümüne uğrayacağım ilk önce. Galoş almam lazım. Ondan sonra da akciğer hastalıkları dersime gidiyorum. İzdiham. Sınıfa geldim derken yanlış yere girmişim. Bu da bizim sınıfın manzarası. Hayır.
Yox, çantalarınızı belə açıqda qoyub hamı gedib getməsin də, yəni üstünüzdə də götürməyin, çünki tələb edərsin. Kim ki bir nəfər getmək istəmirsə, bir
Şimdi hep beraber akciğer hastalıkları şubesine gidiyoruz.
Burada hoca bize radyolojik görüntüleri anlattı ve nasıl çekilir, nasıl olması gerekli onlardan bahsetti.
Doqcuza qal, bu da yerləşir də, dedim axı onu. Sonra
Burada da sınıf arkadaşım hastaya yakınına yardım ediyor. Onu çektim. Biraz komikti açıkçası. Hocanın peşinden koştur koştur gidiyoruz. Hastalar bekliyormuş. Onlara bakacağız.
Kürək həsrətləri.
Dersin bitmesini şahsen iple çektim çünkü çok kalabalık, çok ses var. Pek bana göre değil gerçekten. Daha sonra anestezi dersiyle karşınızdayım tekrar. Başka bir hastane. Bu hastanenin içini çok seviyorum. Üstümüzü giydiğimiz yer. Burada ayakkabılarımı değiştirip kendim çektim. Gerçekten dediğim gibi hastanenin içine bayılıyorum. Hoca yoklama aldı ve biraz sohbet etti bizimle. Daha sonra ameliyat için hazırlandık ve ameliyata gireceğiz. Bağla bağla bitiremiyorum. Bağla bağla tamam. Ameliyathaneye giriş yapıyorum.
Uyğun gəldi girdi bura, tamam mı?
Hocamız ameliyatı anlatarak yapmaya devam ediyor.
İndi spermatik kordu götürəcəyik.
Daha sonra adenoidektomi ameliyatı vardı. Bu bebişti. Son ameliyata girip günü bitiriyorum. Günaydın. Bugün kardiyoloji kongresine gidiyoruz. Bu kadar. <laughs> Kahvaltımı yapıp ara öğünümü de yanıma aldıktan sonra yola koyuluyorum. Kayıt oldum. Daha sonra konferans salonuna çıkacağım. Burası da Uluslararası Nahçıvan Okulu'nun e, konferans salonu. İlk defa geldim. Son ders kardiyoloji abdomen.
Əməliyyatlarda döş sümüyünü açırıq, yəni sternum dediyimiz döş sümüyünü ortadan kəsirik, açırıq, ön mediastinuma giririk. Orada e, xüsusilə
İkinci derste de uygulamalı bir şekilde gösterdim. Ben çok beğendim.
Bir intervaldır.
Son ders E K G dersine girdim ve günü bitiriyorum.
Bunu nə deyərək biz? Bu əlbəttə sinus ritmi deyil, çünki P dişləri və Q R S.